Bu ikinci bölgeden üçüncü bölgeye aktardıktan sonra temposunu, ritmini, pasın şiddetini arttıran bir Hollanda karşısında defansın arkasına ve arasına atılan toplar inanılmaz derecede bize sıkıntı yaratacaktır. Ve iki kanat forvet oyuncusunun da içeriye merkeze hareketlenmesi ve hepsinin şutör özelliğinin de dip koşu özelliğinin olması tabii ki büyük tehdit. Bütün konsantrasyonumuzu kanat forvet oyuncularının içeriye hareketlenmesine verirsek aslında belki de Hollanda'nın ekmeğine yağ süreceğimiz kısım bu olur. Çünkü kanat beklerinin bindirmesi ve o alanda oluşacak boşluklar işte Hollanda'nın istediği. İşte son vuruşu yapmadan mutlaka topu kanat beklerine aktarıp onların ortalarından son vuruşu yapma arzusuna destek veririz.
Dumfries gelecek, Berghuis gelecek, Depay orada, Bergwjin orada, orta sahadan iki oyuncu gelecek. Bize şöyle bir avantaj olabilir. Israrla e, Van Gaal'in temassız, fazla temassız oynamadığı dediği De Jong. Ön tarafa giden iki tane oyuncu Klaassen ve Wijnaldum. Eğer önde kalıp atağı sonlandıramazlarsa bu oyuncular, işte o zaman Orkun'la Hakan'ın artılar ön plana çıkacak. Yani rakip stoperlerle orta saha arasına. Evet, oyuncularımız
Takımımız sahaya çıktı.
Evet, bu arada oyuncularımız şu an Johan Cruyff Arena'nın çimlerinde.
çıktı.
Heyecan giderek artıyor. Taraftarlarımız destek veriyor. Tabii ayrı bir heyecan yani böyle bir statta Hollanda gibi bir takımla
Yani stadın tabii ki ambiyansı, akustiği çok farklı ama e, milli takımımıza desteğe gelen izleyicilere de tebrik ediyorum.
muazzam.
Şu anda bazı Hollandalı seyircilere bakıyorum. İnanılmaz şekilde bizim seyircilere bakıyorlar. O coşkuyu, o tezahüratı dinliyorlar.
Bu arada Orkun ailesine, ailesi gördü, selam, ellerini salladı.
Evet.
Orkun'un ailesi de burada.
Evet, Orkun'un ailesi işte Orkun.
Evet.
Ki Orkun'dan da biraz bahsetmek lazım.
Kardeşi de inanılmaz benziyor.
Bu kadar benzerlik olmaz ama kardeşiyle hakikaten.
Hakikaten e, biraz Orkun'dan da konuşalım bu arada hocam görüntüye gelmişken.
Yani şurada yarım kal. Evet, Orkun ve Hakan'ın önemi orada ortaya çıkacak.
Hep birazdan büyük bir coşkuyla İstiklal Marşımızı söyledik. Johan Cruyff Arena'da ve işte tribünde yerden ortası Çağlar Klaassen. Klaassen top ağlarımıza gitti. elli beşinci saniye. İlk atakları Klaassen ilk maçta da gol atmıştı. bir sıfır. İtirazı var milli takımımız. Klaassen, Memphis Depay. iki sıfır dakika on altı.
Klaassen Memphis paslaşmasının ortasına giremedik. Klaassen penaltı. Sarı kart Çağlar. Okay Memphis, Memphis Panenka penaltısı. otuz sekiz üç sıfır. Memphis Çağlar. Çağlar sarı kartı var. Bu ikinci sarı kart ve kırmızı kart. kırk dördüncü dakika. Dün gece bir kabus senaryosu çizsek herhalde bundan daha kötüsünü çizmezdik. Uzak köşe Berghuis, Memphis Depay. elli dört dört sıfır. Hat-trick yaptı Memphis. Berghuis ortaladı. Donyell Malen top uzak bölge. Ozan Tufan, Ozan top dışarıda, out. Til hareketlendi. Til vurdu. Guus Til. Hollanda milli takımındaki ilk golünü atıyor. Gravenberch. Gravenberch, Uğurcan. Uzayners'ten Memphis'e pas. Memphis top dışarıda. Memphis Depay. Oyuncu değişikliği. Hakan Çalhanoğlu, Donyell Malen. Donyell Malen doksan. altı sıfır. Halil, Bijlow, Cengiz, Cengiz, Cengiz topu ağlara gönderdi. Cengiz Ünder topu ağlara gönderiyor. doksan artı ikinci dakika. Cengiz Ünder maçı yeniden hareketlendiriyor. doksan artı ikide Cengiz'in attığı gol skoru altı bire getirdi. Maç bitti. Hollanda altı, Türkiye bir.